Hocam hamilelerde garip duygu değişiklikleri oluyor. Böyle çok özür dileyerek söylüyorum ama bazen sıyırmış gibi düşünebiliyorlar, davranabiliyorlar. Bu neden oluyor?
Bir kere öyle etiketlerle konuşmayalım Sena Hanım. Henüz siz yaşamadınız, bilmiyorsunuz, siz neler yaşayacaksınız. Böyle uzaktan görüldüğü kadar kolay değil. Gerçekten hamilelik süreci dediğin gibi bir sürü değişiklikler oluyor. Çünkü zaten değişik bir yol. Beden değişiyor, hormonlar değişiyor, fizyoloji değişiyor. En önemlisi annelikle ilgili, hamilelikle ilgili negatif kodlamalar veya negatif bilişlerle beraber beden bir takım davranışlar üretiyor. Biz dışarıdan baktığımızda bu davranışların pek çoğu çok garip gelebiliyor ama işte o bir bütünlük içinde zaten negatif kodlamalar var, zaten değişmiş hormonlar var, buna adapte olamayan bir fizik beden var, adapte olmaya çalışan bir duygu durumu var. E zaten bunlarda bir sıkıntı varsa o zaman siz sevgili dışarıdan bakan arkadaşlar bunlar kafayı mı sıyırdı diyorsunuz ama belki öyle gözüküyor ama aslında işin aslı öyle değil.
Peki hocam hamilelerin daha normal davranması için ne yapmaları gerekiyor? Nasıl davranmaları gerekiyor?
Tabii normalden kasıt ne onu bilmiyorum ama en azından şöyle söyleyebiliriz. Bir hamilenin, yani bebeğini karnında taşıyan, doğuma hazırlayan bir kadının en azından kendi iç huzurunu hissetmesi önemli. İç huzurunu hissetmesi için de o davranışları güdüleyen korkulardan özgürleşmesi gerekiyor. Mesela o korkular neler yaptırıyor? Gerçekten de komik şeyler yaptırıyor. Mesela anne arıyor beni, hamile bir anne. Diyor ki iki gün önce çiğ köfte yemiştim, bebeğime zararı olur. Şimdi baktığın zaman çok mantıksız. İki gün önce yedin, bitti, moleküllerine ayrıldı, atomlarına ayrıldı, çıkan çıktı, emilen emildi. Sen kalkıp bunun hesabını yapan bir zihne sahipsen bu soruyu sorabiliyorsun. Soru sadece bu kadar basitle kalmıyor. Çünkü zihinsel durum buysa bu sefer şunu soruyor. İşte ne bileyim ben folik aside başlamamıştım, e, hamile kaldım, ne yapacağız? Şimdi sen hamilesin. Folik asit hikayesini şu anda dert edinirsen o bitti artık. Ama şu anki dert edinme halin hem sana hem bebeğe zarar verir. Ve bu zihinsel tavır ne yapıyor? Geleceğe gidiyor. İşte ben doğum başladığı zaman gecenin biri olursa ve elektrikler kesilirse asansöre binemezsem hesabını bile yapabiliyor. Çünkü böyle anne adaylarını gördüm. Bunları çok duyduğum için söylüyorum. Şimdi dışarıdan baktığında çok garip. Çünkü bilmiyorsun ne zaman doğum başlayacak, hangi şartlarda olacak. Hiç bilmediğim bir şeyle ilgili bir hayalim var ve bu hayal genellikle endişe ve kaygılarla oluşuyor. Neden? En temelde biz her şey düzgün olsun istiyoruz, bebeğimizi korumak istiyoruz ve şu gerçeklikten uzaklaşıyoruz.
Her şey bizim elimizde değil.
Peki hocam bunun sebebi şey de olabilir mi? Sadece negatife takılıp negatif ihtimalleri düşünüyor olmaları.
Kesinlikle öyle. Bir yerde o bizim savunma sistemimizin bir parçası. Çünkü hani negatifi görelim ki tedbirimizi alalım demek mantıklı gibi gözüküyor ama ipin ucu kaçtığı zaman, ki çoğunlukla kaçıyor. Biz bir bilinçle bu duygularımıza dur demeyi öğrenmezsek veya bu duygularımızın en temeldeki kodlamalarını çözümlemezsek, yeni bir kodlama yapmazsak hep bunun peşinden gidiyoruz. İşte negatifi görelim, tedbirimizi alalım. Arkadaşlar, bütün tedbirleri biz alamayız. Ve biz sürekli tedbir almaya çalıştığımız zaman bu ne demek? Bedenin sempatik sistemi aktive oldu. Çünkü savaş alanındayız, tehlike var, her tarafta sıkıntı var. Ben habire tedbir almaya çalıştığım zaman gebeliğin, annelik yolculuğun, hamileliğin bütün güzelliklerinden uzaklaşıyorum. Ve bebek içeride şunu hissediyor. Tehlikelerle dolu bir dünya, hep tedbir almak zorundayız. Evet tamam, tehlike dediğimiz şeyler var ama sadece o yok. Bu yolculukta güzellikler var. En güzel şey senin bedeninde bu programın muazzam bir şekilde zaten kurulmuş olması. Bu açıdan baktığımızda bile aslında bizim ne kadar gereksiz kaygılarla kendimizi meşgul edip çocuğumuzu yorduğumuzu da anlayabiliriz mesela. İşte az önce dedik ya, bedeninde bunun programı var. O gözle görülmeyen iki hücre birbirini nasıl buldu bilmiyoruz. Yumruk kadar rahim sekiz yüz kat büyüyor ve inanılmaz bir değişim var bedende ve bu değişim sadece o bebeği korumak için. Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Her şey olması gerektiği gibi oluyor ama biz zannediyoruz ki asansör problemini şimdiden öngörüp çözüme odaklanırsam sanki çok büyük işler yapacağım. İki tane yaptığımız şeyi çok abartıyoruz. Onu yapmazsak dünyanın sonu, onu yaparsak her şey muhteşem. O zaman aslında bütünü görmeyi kaçırmış olduk arkadaşlar. Bütünü görmek ne? Oradaki güzellikleri, oradaki neşeyi, oradaki değişimi ve o oradaki hani dediğimiz şeyler değişim, neşe, sevinç, bütün programın çok cüzi bir parçası, çok özel bir parçası. Bütün varoluşun, o varoluştaki ilmin, hikmetin, kudretin, şefkatin, rahmetin çok cüzi bir parçası. Onu görmek ruha çok iyi geliyor. Çünkü o zaman diyorsun ki evet ya, benim çok daha dışımda sonsuz kudret sahibi, sonsuz ilim sahibi bedenimde olan biteni programlamış. O halde nasıl ben rahmin büyümesine hiç karışmıyorsam, oradaki programa ve program koyucuya teslim olduysam, doğum sürecimde neler olacağıyla ilgili de bir teslimiyet ruhu geliştirirsem, aslında hem kendim için hem bebeğim için çok iyi bir şey yaparım. Neden? O zaman parasempatik sistem çalışacak. Parasempatik sistem ne? Güvendeyim. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Bütün bedenimizin, her bir hücremizin güvendeyiz, işler yolunda bilgisine ihtiyacı var.
Ve zaten de o an, o dakika güvendeyiz ve işler yolunda. Ama ben ne yapıyorum? Hayal kuruyorum. Bir ay sonra, bir gün sonra, bir saat sonranın hayalini kurup ya öyle olursam hayalinin peşinden gidiyorum. O hayal negatifse beden onun reaksiyonunu, tepkisini şu anda veriyor. Halbuki bir ay, bir, bir saat sonra, belki de bir dakika sonra ama ben şimdi kuruyorum onu ve şimdinin kimyasını bozuyorum. Şimdinin neşesini kaçırıyorum. Şimdinin güzelliğini görmeyi kendime engelliyorum.
Peki hocam sadece içsel kaygılarımız, kendi korkularımızın dışında bir de el alemin dedikleri var. Sağdan soldan.
Evet evet sağ olsunlar. Onlar kendi negatifliklerini <laughs> yüklemekle ilgili kendilerini böyle vazifeli addediyorlar. Sanki özel bir görevleri var. Bir hamile kadının üstüne üstüne gitmek ve onu negatife odaklamak gibi. Aa, dur bakalım işte sen bunlar iyi günlerin, uykusuz gecelerin başladığında ne yapacaksın? Aa, sen bu halde doğuramazsın. Ama sen çok kilo aldın. Aa, sen bebeğini hiç besleyememişsin. Sen de çirkinleştin, acaba kızın mı olacak? Bir erkek doğuramadım, bunun da mı cinsiyeti kız? Aa, gerçekten Sena, ben sana soracağım. Neden bu kadar saçmalıyor bizim millet?
Hiç bilmiyorum hocam. Kendi içlerinde belki çözemedikleri o negatif enerjiyi mi atmak istiyorlar dışarıya ya da ben
Yani ne yapmak istiyorlarsa saçma bir şey yapıyorlar. Onun için siz siz olun sevgili anne adayları, bu tuzaklara düşmeyin. Çünkü onların vazifesi o. İşte Sena'nın dediği gibi, senin dediğin gibi Sena, kendilerini rahatlatmak istiyorlar. Ben kötüyüm, sen de kötü ol. Çok basit bir yaşam planı. Maalesef bundan tatmin olan pek çok insan var. Onları kesin değiştiremezsiniz. Bir kere böyle bir savaşa girmeyin, böyle bir beklentiye girmeyin. Ama ne yapın? Kendinizi koruyun. Gerekirse susturun ya. Deyin ki arkadaş ben bunları duymak istemiyorum. Bak sen bana bunu söylüyorsun ya, bana kötülük yapıyorsun. Neden bana kötülük yapıyorsun? Abi birisi bunu desin ya. Aman o kırılmasın. Aman boş ver ben içime atarım. Ama iyi de her bir kelimeden, her bir cümleden etkileniyoruz. Neden negatif etki altında kalasınız ki? Madem bunu biliyoruz, o bilmiyor, kendimizi korumak zorundayız. Gerekirse dediğim gibi sevgili annem, sevgili kayınvalidem, sevgili görümcem, sevgili kardeşim, bana negatif konuşma.
bu videoyu izletsinler hocam.
Bu kadar. Bu, e, doğru, bu videoyu izlesinler, aynen öyle. Evet arkadaşlar, söyleyemiyorsunuz ya. Şimdi biz sizin diliniz olduk. Siz bu videoyu deyin ki link gönderin. Acilen bunu izlemen lazım. Bundan sonraki ilişkilerini bu bilgiler altında benimle kur lütfen. Dikkat et diyebilirsiniz.
Evet, hem kendisi gerilmek zorunda kalmaz nasıl cevap vereceğim diye. Peki hocam benim başka bir sorum daha var. Anne olduktan sonra cinsellikle ilgili cinsellikten uzaklaşma ya da belki eşinin gözünde anne kutsaldır algısı olduğu için kadınlar böyle problemlerde yaşıyorlar diye okuyorum.
Ben de duyuyorum ve görüyorum. otuz üç yıldır da çok da fazla gördüm. Çünkü annelik kutsaldır, cinsellik de kötüdür. Böyle kutsal bir bedende cinsellik yaşanır mı? Bu hem erkeklerin algısında var hem kadınların algısında var. Bazen kadında yok, erkek bu algıyla eşine yaklaşmıyor. Hatta şöyle korkular var, bebeğime zarar verir miyim? Arkadaşlar cinsellik yani penis vajen birlikteliği adı üstünde. Penis vajen birlikteliği. Bebek nerede? Rahimde. Rahim nerede? Karın içi bir organ rahim. Vajen nerede? Rahmin dışarıya açılan ağzı. Yani ilişkide siz zaten çocuğa ulaşmıyorsunuz. Hatta işte hayal kuruluyor dedim ya. Bazen babalar şöyle hayal kuruluyor. Acaba bebeğim bunu hissediyor mu? Yani bebeğin orada onu hissetmesi, penisi hissetmesi, bu babam da ne yapıyor bu annemi falan demesi mümkün değil. Eğer duygular da sevgi ve muhabbet ve aşk varsa. Ama tabii hani cinsellik negatif duygularla yaşanıyorsa her negatif duygunun etkisi olumsuz olduğu gibi burada da evet bebek negatif etkilenir ama muhabbetle yaşanan bir cinsellikten bebek de pozitif etkilenir. Çünkü o bütün enerjiyi değiştirecek. Az önce söylediğimiz gibi kimyasal reaksiyonları değiştirecek. Anne de kendisini güvende hissedecek. Annenin kendini güvende hissetmesi, bebeğin kendini güvende hissetmesi. Cinsellik böyle bir şeye vesile olabilir mi? Kesinlikle vesile olur. Çünkü pek çok videoda söylüyoruz. Cinsel alanda pek çok duygu tatmin oluyor. En önemlilerinden biri de güvendeyim, eşim tarafından isteniyorum, arzulanıyorum. O eril dişil enerjinin tamamlanma hali, bir sürü oksitosindi, melatonindi, serotonindi, dopamindi, bu hormonların salgılanma hali. Yani muazzam bir coşku hali, tam bir olumlu kimyasal reaksiyonlar. E şimdi bundan neden bir anne adayı, bir hamile mahrum kalsın? Neden mahrum kalıyor? O negatif algılardan dolayı. O halde ne yapacağız Sena?
Algılarımızı değiştireceğiz hocam.
Kesinlikle işe yaramayan algılarımızı, negatif bilişlerimizi değiştireceğiz.
Sadece kendi algılarımız değil, bence çevremizin algılarını da değiştirmemiz lazım o zaman.
Yani uğraşamayız onunla. O işe girersek gücümüz yetmez ona. Herkes kendi algısından sorumlu, herkes kendi bedeninden sorumlu. Ama ben kendi algımı ve düşüncelerimi değiştirdiğimde en azından doğru bir yaklaşımda bulunacağım. Doğru şekilde iletişim kuracağım. Onların da nasibi varsa bundan alırlar, istifade ederler. Nasipleri yoksa da yapacak bir şey yok. Sevgiyle kalın efendim.